Merhaba arkadaşlar. Ee, son videomuzda yönlendirme protokollerinden statik yönlendirme ile ilgili örnek yapmıştık. Ee, şimdi dinamik yönlendirmeye geçiyoruz. Dinamik yönlendirme arkadaşlar, e, statik yönlendirmede vermiş olduğumuz örnekte ne demiştik? E, router'a atıyorum işte yirmi sıfır ağına giderken şu yoldan veri paketini gönder. otuz sıfır ağına e, giderken işte şu arayüzden gönder gibi sırasıyla komut girmiştik. Dinamik yönlendirme protokollerinde ise böyle bir şey yapmayacağız. E, R I P, A I G R P ve O S P F arkadaşlar e, algoritmalar üzerinden çalışmaktadır. Bunları e, ayrıntılı bir şekilde anlatacağım fakat onun öncesinde R I P yapılandırma nasıl yapılacak, e, onunla ilgili bir örnek yapacağım. Şimdi bunlarda arkadaşlar sadece kendisine bağlı olan ağlar yazılacak ve bu şekilde routerlar birbirlerine haber göndererek ağ haritası oluşturulacak. Ve sonrasında da e, en iyi yol yönlendirme tablosuna kaydedilerek veri paketinin iletilmesi sağlanacak. Bunun için e, bir önceki örneğimizdeki gibi iki router, iki switch ve birer bilgisayar koyarak arkadaşlar e, uygulamamızı yapalım. Yine router'ımıza serial e, arayüzü ekliyorum arkadaşlar. Sonrasında kablo bağlantılarını yapıyorum. Soldaki ağda on sıfır sıfır ağını kullanalım. Sağdakinde yüz sıfır sıfır ağını kullanalım. İki router arası ise yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır ağını kullanalım. Önce bilgisayarlara I P'lerini veriyorum arkadaşlar. Varsayılan ağ geçidi on sıfır sıfır bir. Sağdaki bilgisayarıma I P veriyorum. Varsayılan ağ geçidi olarak yüz sıfır sıfır bir e, I P adresini verdim.
Şimdi e, ne yapacağım arkadaşlar? Önce birinci router'ıma gireceğim. E, Fast Ethernet sıfır sıfır portunu açacağım. Sonrasında I P adresi olarak on sıfır sıfır bir adresini vereceğim. Sonra e, iki router arasında olan yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır ağı için şu serial arayüzlere girip I P adreslerini vereceğim. Fakat clock rate'i nereye vereceğim arkadaşlar? Şu pulse sinyalinin ne oldu? Soldaki router'ın serial arayüzüne. Sonrasında ise e, ikisine de R I P yönlendirme protokolü ile yapılandırarak veri paketlerinin iletilmesini sağlayacağız. Önce sağdaki router'ımı yapılandırıyorum arkadaşlar. C L I moduna girip önce enable moda giriş yapıyoruz. Sonra config moda geçiyoruz arkadaşlar. İlk olarak interface Fast Ethernet sıfır sıfıra giriş yaptım. İlk yapmam gereken neydi? No shutdown'la portumu açmak. Sonra I P adresini veriyorum. Şu an Fast Ethernet sıfır sıfır arayüzündeyim. Şurada yani. on sıfır sıfır bir alt ağ maskem iki yüz elli beş sıfır sıfır portumu açmıştım. Exit'la çıkış yaptım. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Ee, serial sıfır sıfıra giriş yapıyorum. Interface serial sıfır sıfır. Öncelik yapmam gereken no shutdown'la portumu açmak. Sonra I P adresi veriyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır ağı hangisini vereceğim? bir biri buraya vereceğim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir alt ağ maskesini yazıyorum. iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. Şimdi burada bir de yapmam gereken ne var? Clock rate'i vermek. dokuz bin altı yüz dedim. Do V R dedim arkadaşlar. Yani do write komutu, komutlarımı kaydettim. Şimdi I P verme işim bitti. Sonra geldim sağ tarafta aynı işlemleri yapacağım. Yine arayüzlere I P adresini vereceğim. Enable moda giriş yapıyorum. Sonra config moda giriş yapıyorum. Önce Fast Ethernet'e giriş yapıp portu açıp I P adresini verelim. Interface Fast Ethernet sıfır sıfır. No shutdown'la portumu açtım.
Sonra I P adresini veriyorum arkadaşlar. yüz sıfır sıfır bir. Altı A maskem iki yüz elli beş sıfır sıfır A sınıfı olduğu için Exit'la çıkış yaptım. Sonra interface serial sıfır sıfıra giriş yapıyorum. No shutdown'la portumu açtım. Hemen şurada portun açıldığına dair mesajı da verdi. Sonra I P adresini veriyorum arkadaşlar. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. Buraya clock rate vermiyorum çünkü clock rate soldakine verdik arkadaşlar. Do V R yapıp bilgilerimizi kaydedelim. Şimdi I P adresleri verilmiş olsa da veri paketleri gitmeyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi statik yönlendirme yapmıyorum. Yapmam gereken R I P e, yönlendirme protokolü ile routerlarımı yapılandırmak. Peki R I P yönlendirme protokolü nasıl yapılandırılıyor arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Bir de arkadaşlar şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Router'ın üzerine gelince bakın e, on sıfır sıfır mesela hangi arayüzün hangi e, I P adresiyle verildiği, işte portların açık olup olmadığı bilgisi mevcut. Sağ tıkladığımızda üzerinde, pardon, şu büyüteç işaretiyle gelip baktığımızda routing table, yani yönlendirme tablosu. Bakın soldaki router'da C e, connected, yani direkt kendisine bağlı olan ağı söylüyor. on sıfır sıfıra nereye bağlıymış? Ethernet, Fast Ethernet sıfır sıfıra. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır nereye bağlıymış? Serial sıfır sıfıra. Şimdi buna bakıyorum. Bu da kendisine bağlı olan ağları e, arayüzlerini gösteriyor. Bakın bu router on sıfır sıfır ağını yönlendirme tablosunda henüz tanımıyor. Bu da aynı şekilde arkadaşlar neyi tanımıyor? yüz sıfır sıfır ağını tanımıyor. Yapacağım işlem ne? Yönlendirme tablolarına neye ekleyeceğim? Bilmedikleri, tanımadıkları ağları.
Bunun için config moddayken arkadaşlar komutum router R I P. Yani diyorum ki R I P yönlendirme protokolünü kullan. Sonra kendisine bağlı olan ağları yazıyorum. Network. Bunda hangi ağlar var arkadaşlar? on sıfır sıfır ağı ile yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır. Network on sıfır sıfır. Alt ağ maskesini yazmama gerek yok. Diğerini de yazıyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır ağını bu şekilde tanıttım. Evet, dinamik yönlendirme yani R I P yönlendirme protokolü ile arkadaşlar yapılandırmış oldum. Tekrarlıyorum komutumu. Router R I P ve sonrasında da kendisine bağlı olan ağları yazıyorum. Network boşluk on sıfır sıfır network yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır ağı. Do V R ile kaydedip çıkıyorum. İkinci router'ıma geliyorum arkadaşlar. Aynı şekilde config moddayken router R I P dedim. Sonra kendisine bağlı olan ağlar hangileri? Bakıyorum yüz sıfır sıfır ağı Fast Ethernet'e bağlı. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır ise serial sıfır sıfıra bağlı. Bu, e, her network'ü sırasıyla yazmam gerekiyor. Network yüz sıfır sıfır, network yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır. Do V R dedim arkadaşlar. Şimdi artık ne yapacak arkadaşlar? Router'lar birbirlerine kendisine bağlı olmayan ağlarda dahil hepsini tanıyacak. Hemen büyüteç işaretiyle geliyorum. Routing table diyorum. Şöyle sağa çekeyim. Bakın az önce bu router kendisine bağlı olmayan yüz sıfır sıfır ağını tanımıyordu. Şurada R, R I P yönlendirme protokolü ile, e, tanınmış anlamına gelen, e, ağı gösteriyor. Yönlendirme protokolü. Diyor ki network yüz sıfır sıfır ağına gitmek için serial sıfır sıfır üzerinden next hop I P, yani bir sonraki gideceği I P. O da neresi arkadaşlar? Şurası yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki I P adresine ilet veri paketini. Bu şekilde ne yaptı? yüz sıfır sıfır ağını tanıdı. Buna bakalım. Evet, az önce, e, bu da kendisine bağlı olmayan on sıfır sıfır ağını tanımıyordu. Şimdi R I P yönlendirme, e, yönlendirme protokolü sayesinde tanımış oldu. Eğer Buradaki herhangi bir bilgisayardan ya da şurada bağlı olduğunu düşünelim. Hedef olarak on sıfır sıfır ağı olursa ne yapacak? Yönlendirme tablosuna bakacak. Network on sıfır sıfır ağına ulaşmak için serial sıfır sıfır üzerinden, yani kendi üzerinde bulunan port üzerinden karşı yönlendiricinin I P adresi, o da yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir, ona ilet anlamına gelen şurada yönlendirme tablosunda arkadaşlar bilgiyi tutuyor. Peki bakalım, e, veri paketimiz iletilecek mi, iletilmeyecek mi? Hemen deniyoruz. Buradan buraya görmüş olduğunuz gibi successful yazdı arkadaşlar. Veri paketimiz bu şekilde iletildi. Bu basit, e, R I P yönlendirme protokolü, e, iki router'dan oluşan ağ topolojimiz. Bunu yaptık. E, sonraki ilerleyen videolarımızda konuları pekiştirmek için arkadaşlar router ve bilgisayar sayılarını arttırarak, e, uygulamalarımızı yapacağız.